Merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar kargomuz geldi. Şimdi arkadaşlar aracımızda şöyle zaten ucu da yırtılmış. Aracımızda amortisör rulmanı, amortisör takozu değişimi yapacağız. Amortisörlerimiz sağlam. Ama bunun için normalde kaynakla, evet şöyle kaynakla aparat yapılıyor ama bunlar da o kadar pahalı bir şey olmadığından hiç kaynakla uğraşmaya değmesin diye şöyle bir bakın, amortisörü değiştirirken veya amortisör rulmanlarını değiştirirken mutlaka yayları bu parçayla yayları şöyle gerginliğini alıp amortisörü tabii iki tarafından iki tane bunlar şu şekil şöyle bunları karşılıklı amortisör yayına ayarlayıp buradan cırcırla, lokmayla veya anahtarla sıkarak şöyle amortisörü mesela bunu sıktınız diyelim, üstten amortisör kulesinin üzerindeki vidayı sökerek önce bilyayı, sonra takozları, daha sonra amortisör yayını boşa çıkartarak ister amortisörünüzü değiştirin, ister benim yaptığım gibi amortisör bilyalarını değiştirin. Şöyle buradan ister anahtarla ister lokmanın 2 bölü 1, 1 bölü 2 lokmanın şeyi cırcır girebilir buraya. Onunla arkadaşlar sıkarak amortisörü değiştirebilirsiniz. Şöyle faturası da içindeymiş. Trendyol'dan almıştık. Şöyle koyalım. Dediğim gibi bunları isterseniz uzun bir vidalı bir çelik, genelde neler sağlam? Mesela makas, kamyon makaslarının şeyi sağlam.
Veyahut da inşaatçıların kullandığı tij demirler var ya, bunların kalınlığından da olabilir. Ona iki tane somun alarak bir de uçlarına şu şekil kanca kıvırarak somuna kaynattığınızda tij demirden de vidalı olabilir bu parça. Ondan da yapabilirsiniz ama aynı hemen hemen masraf olarak aynıya gelebilir ki onda mesela en ufak bir hatada bu yayı sıktığınızda fırlama ihtimali de var. Genelde ilk sanayide ustalar hep bunu kullanıyordu. Fakat şimdi teknoloji ilerledi. Havalı hidrolikli sistemler var. Onu mesela hemen amatörü komple koyuyor. Bastığı an üstünden tabancayla, havalı tabancayla söküyor. Çabucak hemen amatörü yayı çıkartıyor. Ama onlar tabi artık profesyonel. Günde adam akşama kadar kaç tane araca bakıyor. Ama bu bildiğimiz manueli. Manuel yani. Bundan bunu ben bir de şeyde kullanacağım arkadaşlar. <laughs> Demokraside çareler tükenmez. Örgü teli en sonu gerdirirken mesela 8'lik bir inşaat demirini sokarak bunu demirle bunu da karşı tarafa bir yere sabitlediğinizde buradan anahtarla sıktıkça mesela bu örgü tellerini de bir şekilde gerdirmek amacıyla veya bahçe kapısı teli falan yaparken yani başka amaçlarla da kullanılabilir. İki tane takım halinde aldık arkadaşlar. Bunları da size tanıtmak istedim. Şu şekilde şöyle bir parça. İyi günler arkadaşlar.